Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, Fizmat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar hava çok soğuk, saçlarım o yüzden dikenli olabilir. Fizmat'tan Günün KOZ'u gün 11'deyiz. İlk defa izleyenler için söyleyeyim. Her gün saat 15.00'da fizik dersinden bir tane konu başlığı alıyoruz. Önce kolay bir soru çözüyoruz. Ardından birazcık orta ama en sonda zor bir soru çözüyoruz. Biliyoruz ki sınavlarımız genelde fizik kısmı birazcık daha kolay orta karışımı. Ama 2021 AYT'deki gibi zor soru da gelebilir. Ya da her sınavda da bir tane de olsa zor soru geliyor. O yüzden ben tüm önlemlerimizi almak için KOZ serisine başladım. 11. gündeyim. Her gün bir konu başlığı, önce kolay sonra orta, birazcık daha zor soruyla tamamlıyoruz. Ve 2 gün TYT, 2 gün AYT olarak ilerliyoruz. Bugün 11. gün AYT günü, yatay atış. Karşımıza iki kez geldi. İkisinde de sayısal işlem vardı. Benzerleriyle birlikte toplam 3 adet soru çözeceğiz arkadaşlar. Yine karşımıza yatay atış gelirse, kolay da gelse, orta da gelse, zor da gelse bu video sayesinde tamamlayacağız. Haydi başlayalım. Evet, hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda yerden h kadar yükseklikten V0 hızıyla fırlatılan cismin yörüngesi verilmiş. Şimdi arkadaşlar yatay hız asla değişmiyor. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Yatay hız asla değişmiyor. Burada benim için yatay hızın süreye hiçbir etkisi yok. Süre serbest düşme olarak hesaplanır. 1 bölü 2 gt kare formülüyle hesaplarız. Yatay hızını nerede kullanacağız? Arkadaşlar menzil, yatayda aldığı yol, yatay hız çarpı zamandır. Yatay hız değişmez. Yatay hız asla değişmez. Düşeyde yaptığı hareket serbest düşmedir. Yatay hız değişmiyor. Yatayda yaptığı harekette ne olacaktır? Sabit hızlı harekettir. Cismin hareketi esnasında hız vektörü ile ivme vektörü. Şimdi başlangıçta da son durumda da ivme vektörü her zaman aşağı doğru arkadaşlar. Çünkü hava sürtünmesinin önemsiz olduğu tüm durumlarda ivme yerçekimi ivmesine eşittir. Başlangıçtaki hız vektörüm düşey hızım olmadığı için sadece yatay hız, ama yere çarptığımda hız vektörüm artık arkadaşlar böyle bileşke olacak. Sürekli azalacak. Birinci öncülüm doğru. Cismin menzili yer çekimi ivmesine bağlı değildir diyor. Bağlıdır. Nasıl bağlı olduğunu kanıtlayalım. Şimdi menzil yatay hız çarpı zaman ve sabit hızla harekettir. Hocam burada G yok ama süreyi kim etkiler? Yer çekimi ivmesi etkiler. Çekim ivmesi artarsa süre azalır, yatayda alacağı yol azalır, menzil yani. Çekim ivmesi azalırsa süre artar, yatayda alacağı yol artar, menzil yani. O yüzden ifade yanlış. Cisim atıldığı anda hız vektörü yatayda, ivme vektörü her zaman düşeydeydi. Arasındaki açı 90 derecedir. 1 ve 3 E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır.
Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda KLP cisimleri şekil 1 ve şekil 2'deki gibi belirtilen yüksekliklerden yatay olarak atılıyor. Cisimler şekildeki yörüngeleri izleyerek yatay yere çarpmaktadır. Şimdi arkadaşlar önce bir süre bulalım. K'nin L'den burada şekil 2'de K L'den daha yüksekte atıldığı için şekil 2'de K'nin süresi L'den daha fazla. Ama ikisi de yatayda aynı yolu almış. Yani VL çarpı TL eşittir VK çarpı TK olacak. Ve aldıkları yollar eşit olduğu için eşitledim. Burada eşit değil mesela. Burada arkadaşlar K'nin süresi daha büyük olduğu için K'nin yatay hızı daha küçük olacak. Küçükten büyüğe vermiş. K L'den küçük olacak. Şekil 1'de ise P daha uzağa gitmiş ve yatay düşeyde yüksekliği daha az. Yani şekil 1'de de L'nin süresi P'den daha fazla. P daha kısa sürede daha uzağa gitmiş. Demek ki düşey yatay hızı çok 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 fazla. En büyük hızı P. O zaman B şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır. İki soru çözdük. Fizmat'tan günün kozu 11. gün son sorumuz. Geçtiğimiz sene sınavda benzeri çıktı. Ben de bunu eklemek istedim. Bunun da benzeri çıktı ama sayısal bir işlemdi. Zaten daha sınava kadar her gün 3 seride 3 farklı seriyle sorularımızı çözüyoruz arkadaşlar. Muhakkak bütün kazanımlara değiniriz. İçiniz rahat olsun. Çocuğun paketi tam yakalayabilmesi için tamam. Önce bir yüksekliği vermiş mi? Görselde vermemiş ama 320 metre yükseklik demiş. Önce bir süreyi bulalım. Arkadaşlar düşeydeki hareketim serbest düşmedir. 1 bölü 2 gt karedir. 320 eşittir 5 t kare formülünden 8 saniye geliyor. Hocam 5, 15, 25 taktiğiyle bulabilir miyim? Bulabilirsin de 8 saniyeye kadar sayacağım, toplayacağım. Bence hiç gerek yok. Formülü de bilmekte fayda var. Çünkü G'yi her zaman 10 vermeyebilirdi. O yüzden formülü 5T kare diye ezberlersen gönül koyarım. 1 bölü 2 GT kare diye ezberliyorsun. Şimdi 8 saniyede helikopter yatay hızı değişmeyeceğinden fırlattığı cisim toplamda 160 metre öteye düşecek. Çocuğun hızı sabit ve 5. O zaman çocuk da 8 saniyede 40 metre hareket edecek. Çocuğun paketi tam yakalayabilmesi için helikopterin çocukla olan yatay mesafesinin 120 metre olması gerekiyor arkadaşlar. Benzeri sınavda geldi. AYT 2025'te geldi yanlış hatırlamıyorsam. Yine karşımıza gelebilir. Sayılar değişken olabilir. G'yi her zaman 10 vermez. Lütfen dikkat et. Bugünlük benden bu kadar. Fizmat'tan günün kozu 11. gün tamamlandı. Öpüldünüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.